Gel. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Niye? Ne olacağını sanıyorsun?
Hiçbir fikrim yok müdürüm.
Bence var. Mütevazı davranıyorsun. Akademi birincisisin. Organize şube müdürün seni telefonla arıyor. Ben olsam işim garanti diye sevinirdim. Havalı bir iş değil mi?
Yani.
Seninle bir oyun oynayalım mı Sarp Yılmaz? Ben birinden bahsedeceğim, sen de kim olduğunu bulacaksın. Sekiz cinayet, yirmiden fazla adam yaralama. Organize suç örgütüne üye olma. Mafya babalarından Celal Duman'ın en has adamından bahsediyorum. Kim bu adam Sarp sence?
Benim babam. Ama kendisinin kirli işleriyle hiçbir alakam yok. Kendisi benim için yok hükmündedir.
Ya. Bunu tanıyor musun?
Celal Duman.
Ta kendisi, meşhur kebapçı Celal. Babanın tetkikçilik yaptığı mafya. Baban çok sadıkmış Celal'e. İçeri girdikten sonra tek kelime etmemiş. İsmini vermemiş. Sen de mi öyle olacaksın?
Nasıl yani? Anlamadım.
Polis çıktıktan sonra sen de tıpkı baban gibi Celal'in adamı olacaksın değil mi?
Neler diyorsunuz müdürüm?
Bana safı oynama lan. Kimi kandırıyorsun?
Müdürüm yapmayın. Bunlar benim sakladığım bilgiler değil. Ben bunları zaten zamanında...
Onu konuşmuyoruz, onu konuşmuyoruz! Gözümün içine baka baka emniyete sızmaya çalıştığını konuşuyoruz.
Haksızlık etmiyor musunuz müdürüm?
Bana bak evlat. Pire için yorgan yakmak vardır bilirsin. Ben kafam rahat etsin diye yorganı da yakarım, evi de yakarım. Atıldın.
Atıldım mı? Bunu söylemek için neden dört sene beklediniz? Baştan sokmasaydınız kapıdan içeri.
Bana hesap mı soruyorsun?
Atıldın diyorsun. Eyvallah mı çekeceğim?
Haddini bil, kiminle konuştuğunu unutuyorsun.
Hiçbir şey unuttuğum yok. Bir katilin oğlu olmak dışında ne yapmışım da atılıyorum?
Sakin ol istersen, ha?
Aa! Ben kimsenin adamı değilim. Mafya uşaklık etmek için de burada değilim. Sikmişim Celal'i. Polis olmak için buradayım ben, polis. Dua et makamındayım Yusuf Müdür.
Yoksa elinden kimse alamazdı, değil mi? Bu delilikle polis olamazdın zaten.
Bu iş burada bitmez.
Yusuf müdür!
Hayır, hayır, yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Yapmayın. Yapmayın.
Bırak lan silahını! Anne ne işin var burada? Çekil!
İndir o silahı. Kurban olayım. Derdin ne senin?
Anne karışma dedim, çekil!
Sarp ne yapıyorsun? Kendine gel.
Hadi!
Bir tanem. Niye, niye, niye?
Bu şerefsiz! Bu şerefsiz beni yaktı anne! Mezuniyetime bir hafta kala babam yüzünden beni attı. Polis yapmayacaklar beni!
Atılmayı hak ettin biliyorsun. Hemen indir o silahı.
Sana bu iş burada bitmez demiştim.
Ne olur yakma bizi. Ne olur hayatımızı karartma ne olur.
Ne?
Peki. Bas tetiğe. Bas tetiğe. Bas. Evlat.
Bir daha gün yüzü görmeyeceksin şerefsiz. Götürün şunu.
Komiserim. Komiserim.
Müdürüm diyeceksin.
Müdürüm.
Anlaşıldı, sizden kurtulamayacağız. Ne istiyorsun?
Oğlum bir cahillik etti. Ne olur onu affedin.
Aa, ailece başıma dert mi oldunuz ya? Babası ayrı bir dert, oğlu başka bir dert, sen başka bir dertsin.
Ne olur bir büyüklük gösterin de affedin onu. O çoktan pişman oldu zaten.
Tabii canım, kesin pişmandır. Oğlum bana silah çekti kadın. Yapmış bir cahilliktir diyorsun. Sen gene bana dua et, o polis arkadaşlar onu delik deşik edecekti.
Kurban olayım. Ne olur affedin.
Sen laftan anlamıyor musun ya? Yaşadığına şükret. Daha ne istiyorsun?
O babası gibi biri değil. O tertemiz bir çocuk.
Karşımda ağlayıp durma. Karşımda ağlayıp durma. Bütün başınıza gelenler o Celal yüzünden. Git ondan hesap sor. Hadi.
Ya siz nasıl bir insansınız ya? Hiç mi vicdan yok sizde? Nasıl konuşuyorsunuz kadınla?
Hah, bir sen eksiktin. Gidin başımdan ya. Uğraşamam sizle.
Sen benimle çok uğraşacaksın daha. Bu benim son görüşün olmayacak.
Çıkarın şunları.
Gel Füsun teyzeciğim.
Sanığın silahını kendi rızasıyla elinden bırakması ve mağdura ateş etmemesi durumunun T C K'nın otuz altıncı maddesi kapsamında gönüllü vazgeçme olarak değerlendirileceği anlaşıldığından ve sanığın sicil kaydı bulunmadığı göz önüne alınarak on iki ay hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verildi.
Oğlum. Oğlum. Oğlum nasıl yaptın böyle bir işi? Bir tek sen kalmıştın benim elimde.
Konuşma böyle anne. Uzun zaman değil. Geçer gider.
Kimmiş ziyaretçin?
Önemli biri değil. Boş işler hep. O değil de Hasan abi. Senin bu meraklı halini ne yapacağız?
Sen fazla cesursun Sarp kardeş. Ben olsam önce karşımdakini bir tanır, ona göre konuşurum.
Ben onu yapamıyorum işte.
Onu gördük zaten. Ne oluyor lan?
Hasan abi sen karışma. Seninle bilgisi yok. Biz onun için geldik.
Koskoca müdüre silah çektin. Yanına mı kalır sandın? Sana Yusuf müdürün selamını getirdik.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan burada? Gelin lan, alayınız gelin.
Vay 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 vay. Sen neymişsin deli oğlan?
Müdürüm.
Celal Baba. Koçum.
Evlat! Şimdi duymak istiyorum. Söyle bana. İçerde misin?
İçerideyim. Şimdi bana söyle Sarp. İçerde misin?
İçerideyim.